Evet, merhabalar.
Merhaba.
Bugün sizlerle yeni aldığımız oyuncaklarla bir yemek tarifi falan çizeceğiz, yapacağız.
Evet.
Değil mi kardeşim? Kardeşim Asya.
Evet. İşte bununla
Yeni aldığımız ilk oyuncak. Yeni aldığımız ilk oyuncak bir şey seti, mangal seti. Biz mangal setinin bazı oyuncakları yukarıda. İki katlı bir ev. İki katlı bir ev derken burası babam için özel tasarlanmış. Muhteşem bir ev. Şaka şaka, öyle değil. Neyse, devam edelim. Etimiz ve kağıdımız. Şöyle bir kağıt var. Ve tabii ki de setimiz. Setimiz şöyle açılıyor. Yani setimizin ana parçası demeye çalıştım. Böyle açılıyor ve böyle kırılıp mangalımız yakılıyor. Şimdi biz bunu kapatacağız mı kardeşim?
Evet.
Bugün sizlerle bir et yapacağız. Et yapacağız çünkü annemiz bugün bize et yapmıştı ve çok çok güzeldi. Parmaklarımızı yedik. Bu yüzden biz de aklımıza o geldi.
Evet ya. Çok lezzetli.
Yeni aldığımız bir tane daha oyuncak var. Size onu da göstereceğiz. Ama ilk önce bu bizim elimizdekilerle yetinelim değil mi azıcık?
Evet, ben birazcık bunu yapacağım.
Şimdi oyun hamurumuz var. Oyun hamurumuzdan çıkartılmış bir oyun hamuru var. Bunu kim çıkarttı sizce?
Ben ve birazcık üşümüş bu.
<laughs>
<laughs>
Benim kardeşim çıkarttı elbette. Ve size muhteşem bir haberimiz var.
Bunlara
Muhteşem.
muhteşem diyecekler.
Aynen.
Evet, bunları dur.
Kral Şakir'in yeni sezon kitaplarından aldım.
Bakın. Bakın parçalandı.
O çok güzel.
Evet.
Yeni sezon kitapları.
Evet, İpek bana okuyor onları.
Okumanızı isterim. Her akşam ablacığım kitap zamanı, ablacığım kitap zamanı diye tutturuyor. Evet. Biz bu arada konumuza geri dönelim.
O kadar tutturmuyorum ama.
Öyle mi?
Evet ya, uyumuyorum ben.
Neyse. Biz devam edelim. Biz şimdi hamurumuzu hazırladık diye düşünün.
Evet.
Yani et hamuru diye oluyor ya. Şimdi onları yuvarlak hale getirip bastırıyoruz.
Evet.
Aslında ilk defa böyle bir şey yapacak. Yani ilk defa oyun hamuruyla böyle bir şey yapacak.
Ellerinizi yemeniz için.
Böyle oyun hamurunu yüzüne sürerdi eskiden. Ne anlıyorsa artık yüzüne sürmeden. <laughs> <laughs> Böyle yüzüne sürüyordu ve ona annemle ben çok kızıyorduk. Biliyorum.
Ama eskiden çok komiktim biliyor musun? Yine öyle yapıyorum. Bak yüzüme sürdüm.
Ya az ya.
Tamam ya.
Şimdi ben etimizin ilk hamurunu hazırladım.
Ben de.
Hemencik pişirmek için buraya devralıyoruz. İlk önce ateşimizi yakalım.
Ateş yakılmış da bakayım.
Bakayım. Ateş yakılasız. Oh.
Yakılmış şey. Yahu şuraya baksana ya.
Oo, yandı elim yandı. Etimizi hemencik buraya koyuyoruz.
Ben de koyacağım.
Azize'nin hamuru. Aziz'im bunu birazcık daha büyük böyle yap. Bakın kızarmaya başladı bile.
Bu?
Oldu. Tamam, ben düzelteyim şunu. Kardeşim ilk defa böyle bir şey yapacak. Tabii yani çok kötü, çok kötü oldu. Ay bir şey döküldü.
Bakın ben de böyle çıkmışım.
Yani Asya'ya yaptıklarında parmaklarınızı yiyemeyebilirsiniz yani. Onu baştan <laughs> söyleyeyim.
Yani ben ilk defa yaptığım için.
Hatta parmaklarınız yerine ağzımız böyle şey olabilir. Tadı değişebilir falan. Ama olsun, ilk defa öyle olacak yani. Şimdi
Evet ya.
Asya'mız hemencik yapmaya devam ediyor.
Ne kum kaçtı.
Ver yardım edeyim mi? Birazcık da bana ver. Bölüşelim.
<laughs> Şak.
Ben ve Asya için 3 tane et yapacağız. Hatta 4 tane et yapacağız. Çünkü ben 2 tane yerim. Asya'ya da 2 tane yediririm. Çünkü onda et yani eti yemesi lazım.
Evet biraz eti annem yedirdi.
O et yemiyor. Ya o mikrobun adı neydi ya? Et yemeyen miydi? Vuru vuru muydu? <laughs> Ne bileyim.
<laughs>
O etin adı bence lömpenceydi. Herhalde bilirsiniz.
Komiklik yap.
Kral Şakir de Fil Necati'nin uydurduğu bir dil.
Evet.
Aynen.
Aa, düştü.
Asya al bakalım. Lömpence. Lömpence. Neyse devam edelim. Dışarısı acayip sıcak şu anda.
Evet ya.
Acayip bir şekilde sıcak. Biz burada kavruluyoruz, ölüyoruz. Bu arada 5 tane çıktı bu hamurdan. Benden bir tane daha çıktı benim etimden. Yani
Büyük olmuş mu? İpek büyük mü olmuş?
iyi, gayet iyi. Aferin. Aferin.
Asya çabuk öğreniyor.
Bölelim mi onu da?
Evet. Hayır, bölmeyelim Asya'cığım.
Neden?
Bu çok küçük bak.
Evet.
Gel. Neyse.
O zaman bize küçük gelir.
Devam edelim. Evet, etlerimiz pişmeye hazır. Biz o sırada ne yapalım Asya'cığım?
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Ne yapalım? Ben sana soruyorum.
Ben de sana soruyorum.
<laughs>
Ben sana sorduğum şeyi doğru düzgün cevap ver lütfen.
Hayır, ben sana soruyorum.
Ama ben sana sordum ya.
Hayır ya, ben sana soruyorum.
Hayır ya, ben sana soruyorum.
Hayır, ben sana soruyorum.
Ne yapacağız? Gerçekten hakikaten ama ne yapacağız?
Hı.
Aa, doğru hatırladım.
Ne?
Okolluk bu
<laughs>
hıyarlı bir şey yapacaktık. Evet. Salata. Salata yapacaktık. Ben salatayla salatalığı karıştırıyorum. Evet, biz bunu bir kenara alalım.
Salata işte. Salata. Salata.
Tamam. Şimdi devam edelim Asya'cığım. Artık susar mısın yani? Beni de çok güldürüyor ya.
<laughs> Hayır, sen beni güldürüyorsun.
Tamam. Tamam Asya'cığım. Sus yeter artık ya. Rezil olduk.
<laughs>
2 saattir rezil oluyoruz. Asya erken ergenliğe girdi galiba. Gülme krizi geçiriyor şu anda.
Gülmekten.
Allah'ım yarabbim. Ya sabır. Erken ergenliğe giriyor bu kesin. Ergenliğin huyları. Aşırı bir şekilde gülüyor. Allah. Ya Rabbi bıraksana bir beni ya. Ay bir şey düştü yine mi ya? Evet, devam ediyoruz. Bu gerçekten de erken ergenliğe giriyor. Haberiniz olsun. Ya gülme krizi geçiriyor çocuk.
Ay, gülmekten ölüyorum valla.
Allah'ım yarabbim ya sabır ya sabır.
Tamam.
Tamamdır.
Tamam.
Şimdi salata hıyarlı bir şey yapacağız. Neyse salata yapacaktık işte, siz anladınız. Hıyarlı. Hıyarlık yapacağız. Ben artık salataya hıyarlık diyeceğim. Hıyarlık. Allah'ım yarabbim ya sabır ya.
Tamam. Tamam.
Evet, ne ihtiyacımız varsa şöyle boşaltalım. Oo, burada ne var? Kötü şeyler var. Yaladığımda çok kötü, iğrenç şeyler var. Bir adet oyun hamuru ve pembe renk. <laughs> Neyse. Şimdi devam.
Bilmiyorum.
Şimdi yeşil rengimiz var. Bir tane yeşil renkle bence salatalık. Bak hala öyle diyor. Hıyarlık.
Gerçekten gülmekten ediyorum.
Şimdi ilk önce salatamızı hallettik. Şimdi salatamızı kesiyoruz.
Şunu alabilir miyim?
Bunu mu? Evet. Sen de yap bakalım. Şimdi bunu alıyoruz. Bunu artık nasıl keseceksin? Yani bizim yazlığa neden hiçbir şey götürmedik anlamıyorum ki.
İşte hazır.
Arkadaşlar babam bugün bir sonuca vardı. Artık ne işimize yarayacaksa bu sonuç. Biz eskiden böyle apartmanlarda, çok eski binalarda otururduk böyle. Ama babam bir tane yatırım yaptı ve burayı satın aldı. Dedi ki yazlığa böyle 3 katlı 5 katlı alacaksın dedi. Ne işimize yarıyor hiç anlamadım. Asya gülme krizi geçiriyor bu arada. Allah'ım yarabbim, iyi sabır. İyi sabır. Ya sabır, ya sabır, ya sabır.
Hadi bana ver.
Lömpence'de galiba yi sabır da vardı. Yi sabır. Yi sabır.
Vallahi sen kafayı yemişsin.
Sen kafayı yemişsin ya. Bu ikide bir gülüyor ya. Bir de bana bakarak gülüyor.
Gerçekten çok komiksin.
Ya ne komiği arkadaşım ya. Ben şurada iki medeni insan gibi konuşuyoruz şurada ya.
Ama çok komiksin.
Gerçekten de bu erken ergenliğe mi girdi? Erkensiz ergenlik ne ya?
Ben erken değilim.
Neyse salatalıklarımızı doğradığımıza göre ne yapıyoruz Asya?
Ben doğramadım.
Öf tamam. Neyse. Bunları bir tabağa alıyorum ben.
Tabağı unutma. Ben de koyacağım.
Oyun hamurumuzdan çıkan bir tabağa koyuyorum. Evet devam ediyorum. Ya turuncu rengimiz yok ya. Öf sinir oldum. Neyse artık sarıyla havuç mu? Ya havuç yerine. Evet. Heh, bence yeşil renkten marul yaparım. Değil mi kardeşim?
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tam gaz devam ediyoruz. Evet, şimdi ilk önce marullarımızı bir yapalım. Evet, marulumuz yeşil renkten oluşur ve tadı efsane değildir. Çikolatadan hiçbir şey güzel olamaz arkadaşlar. Bunu size söylemem gerekiyor. Çünkü bazı insanlar çikolatadan daha güzel şeyler var diye sizi kandırabiliyor. Ya da kandırmıyorlar. Çünkü daha güzel şeyler oluyor.
Sen çok komiksin.
Mesela eskiden kalma akide şekeri. Of, çok güzel oluyor.
<laughs> Senle kankayız biz.
Ne kankası ya, kardeşiz kardeşim ya.
O kadar komiksin biliyor musun? Beni bile güldürüyorsun. Ben sana komik şeyler soruyorum. Sen de beni güldürmek için şeyler soruyorsun. Ve ergenliğe gidiyorum işte böyle.
Ya erken ergenlik onun adı. Daha onu bile bilmiyor ya. Bu çocuk delirmiş, ben size söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Hesabını da soracağım.
Ben bunları yapıyorum.
Bol yeşillikten oluşan nefis güzel salatamız hazır. Hazır. Hazır, güzel salatamız hazır.
İşte.
Evet. Şimdi bol yeşillikten oluşuyor bakın. Şu anda sadece yeşil rengimiz var.
Yanacak!
Bu neden vardı ya?
Yanacak!
Of! Köfteleri neden fırında unutuyorsun be kadın ya?
Sen niye oturuyorsun?
Arkadaşlar görüyorsunuz ki Asya'nın o bir tanesi böyle kalmış. Ne yapalım, kızarmış iyice. Ya köfteleri niye yapmadın ya?
Sen niye yapmadın?
Köfteleri. Aa! <laughs> Asya ya, acıtma. Hı.
Tamam be.
Yarsız, medeniyetsiz. Ya Asya tamam ya.
Acıtmayacağım ki, şakacıktan acıt.
Evet, bir düşünelim.
Bunlardan hamur yaparız.
Marul olur, şey olur. Ya annem ikisi neden kırmızı renk? Ha doğru, kırmızı renkle şey yapmış. Doğru, benim kırmızı rengim bir tane daha var. Şöyle yuvarlamıştım. Kenara köşeye de koymuştum. Kırmızı renkle de soğan yapacağız artık mecburen. Mor rengimiz kalmadı arkadaşlar. Yani mor rengimiz bir kişi tarafından yenmeseydi. <laughs>
<laughs> Ben onu yedim bu duruyor. Oy oy oy.
Ay damat. Asya bir de söylüyor ya. Evet, neyse.
Öf be. Neyse ben de sofrayı hazırladım ya. Şu
Sofrayı da hazırladı Asya'cık. Cık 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 cık
yağda şöyle koyarız artık ya. Başka bir şey aklıma gelmedi. Niye böyle?
Ne bileyim ben.
Tavuk. Ben yandım.
Oh gözlerim.
Yanacağım, yandım.
Allah'ım yarabbim, gözlerime ne oldu? Allah'ım beni kör etmedin inşallah ya Rabbim. Hadi bakalım şuraya toparladıktan sonra.
Sen bana bak, bana bak, bana bak.
Ya Asya.
Tamam, tamam, tamam.
Ya bari herkesin işinde o şeyi yapma ya.
Tamam, tamam be ya.
Biliyorum ne yapacağını. Arkadaşlar çok hiç kusura bakmayın. Bu erken ergenliğe girdi. Ve ben de buna engel olamadım. Hiç kusurumuza bakmayın. Tamam. Şu hamurları da koyayım içine de kurumasınlar. Değil mi?
Ne hamuru? Onlar yemek bize.
Allah'ım yarabbim. Aslı sen bunu geçenlerde yaladın ya.
Hı hı.
Ondan sonra böyle yapıyorsun bir de. Zehirli bir şey anlaşılan. Ay pardon arkadaşlar.
O kadar gülmekten öldürüyorsun gibi. Hı?
Şimdi evet arkadaşlar. Etlerimiz malum ki birazcık yanmış. Ve bazıları da pişmiş.
Güm diye ses çıkıyor. Güm güm.
Arkadaşım. Bak şimdi. Yenir mi bunlar? Yenir mi? Yenir mi?
<laughs>
Neyse biz de salatayla yiyeceğiz. Artık ne yapalım?
Ay yiyorsun bana ya. <laughs> Ne o ya? <laughs> Yiyorsun bana ya.
Bu arada çok lezzetli ve güzel.
Bak. Bak.
Ama bu etler ne? Hadi ben kaçtım. Bye. Etleri alıp da kaçıyorum.
<laughs>
Etler çok lezzetli olmuş bu arada.
Bu arada ben de bunu yerim ya. Tamam.
<laughs>
<laughs>
Asya. Yani kardeşim yani bu kadar güzel bir şeyi sen mi yaptın ya?
Evet ya, ben yaptım. Geliyorum da.
Sağ ol kardeşim, onu da bana versene.
Bu beni. İmdat!
<laughs> Arkadaşlar bay bay.
Yardım.
Siz siz olun, bir daha hiç ama hiç kimseye böyle şeyler yapmayın. Yani siz siz olun, kardeşinizden başka hiçbiri size güldüremeyeceği için, yani o sizi sevindirir, o sizin gülmeleğiniz olduğu için bak hala yiyor. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Artık sinir krizi geçireceğim.
Yesene bir tane.